Gibi küffarın hiç sevmediği şey kendisinin küfür olduğunun izah edilmesi, anlatılması, tarif edilmesi. Yani Kur'an'daki tariflerle küffarın küffar olduğu açığa çıktıkça Kur'an'ın düşmanı, İslam'ın düşmanı olanlar hop oturur hop kalkarlar. Ya akıllı adam düşünsene, madem aklın var senin. O sen bilmemişsin, bilmekten mahrum kalmışsın, biri de anlatıyor sana işte. Git o kitaba müracaat et. Benim ağzımdan alma. Duyduğunu benden inanma. Sen git aklınla ilmi teyit et. Ya hakikaten bu adam böyle diyor ama Allah da böyle diyor mu? Hakikaten bu denen sözler Allah'ın ayetinin ayetlerinden ekmeğin buhusu gibi çıkmış, ayetlerinden alınmış manalar ve anlamlar mı? Öyle yaparsan eğer ben doğru söylemişsem sen de doğru idrak edersin, kendini kurtarırsın. Yok sen öyle yaparsın, ben sahtekarsam benim sahtekarlığımı açığa çıkarırsın, ümmeti kurtarırsın. Yani mutlak kurtulursun kardeşim. Git Allah'ın kitabına müracaat et sözlerimi. Mihenk taşı olarak Kur'an'a vur. Eğer doğruluğunu anlarsan iman edersin, günahından kafirliğinden döner kendini kurtarırsın. Eğer orada yanlış olduğunu idrak edersen benim sahtekar olduğum açığa çıkar. Ben sahtekarsam benim sahtekarlığımı ifşa edersin. Ümmeti benim gibi beladan kurtarırsın. Eğer ben yalan söylüyorsam, dinle aldatıyorsam, din diye insanlara palavra atıyorsam, sahtekarın biriysem mutlak kurtulursun. Onun için ilim, ilim, ilim. Onun için Allah okuyun diyor. Akletmez misiniz diyor. Düşünmez misiniz diyor. Benim söylediğim sözleri benden almayacaksın. Benden aldığın halin ile yutmayacaksın, yutkunmayacaksın, kabul etmeyeceksin, uymayacaksın. Onu elinde tutacaksın, onu ilim mutfağına götüreceksin. Orada pişireceksin, tahlil edeceksin, tetkik edeceksin, inceleyeceksin. Bu Kur'an'ın Subhanallah'ına, La ilahe illallah'ına, Elhamdülillah'ına, Allahu Ekber'ine itikaten uyuyor mu? Bu Kur'an'da Allah'ın bildirdiği ayetlerin içinden çıkan bir nur mu? Yani lütfen doğru anlayın ya. Gerçekten bak.